Emekliye bayram ikramiyesi müjdesi. Miktar az evvel açıklandı. iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi açıklaması milyonlarca vatandaşa yatacak. Bayram ikramiyesi kimlere yatacak? iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi ne kadar yatacak? İşte bayram ikramiyesine dair tüm gelişmeler haberimizde. Milyonlarca emekli vatandaş ile bayram ikramiyesi hakkından yararlanan vatandaşlar, iki bin yirmi dört ödemelerini iple çekiyor. Maaş zamlarının neredeyse yüzde elli artması vatandaşların bayram ikramiyesi zammında da ciddi bir artış beklentisi oluşmasına yol açtı. Peki, iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi ne kadar? Bayram ikramiyesi kimlere yatacak? Dul ve yetim maaşı alanlar ne kadar bayram ikramiyesi alacak? Çift maaş alanlara bayram ikramiyesi çift mi yatıyor? Bayram ikramiyesinden kesinti yapılır mı? İşte iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi hakkında tüm detaylar. iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi ne kadar? Bayram ikramiyesine iki bin yirmi dört yılında üç bin Türk Lirası zam yapılması bekleniyor. iki bin on sekiz yılında ilk olarak bin Türk Lirası yatan ikramiyeler enflasyona bağlı yüz Türk Lirası zamlanmıştı. iki bin yirmi üç yılında ise enflasyonda yaşanan artışla zam miktarı dokuz yüz Türk Lirası gerçekleşti. iki bin yirmi dört yılı içinse zammın ciddi oranda yapılması bekleniyor. Kulislerden alınan bilgilere göre ise Ramazan ve Kurban Bayramı için beş bin Türk Lirası, toplamda iki bin yirmi dört yılı bayram ikramiyelerinin on bin Türk Lirası olarak yatması bekleniyor. Bayram ikramiyesi kimlere yatacak? iki bin yirmi dört bayram ikramiyesinin kimlere yatırılacağı şimdiden vatandaşlar tarafından merak ediliyor. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi emekliler dışında bayram ikramiyesi alacak bazı vatandaşlar da bulunuyor. altmış beş aylığı alanlar, vazife malullüğü maaşından faydalananlar, malullük aylığı ile ölüm aylığı alanlar, sürekli iş göremezlik maaşı alanlar ile ölüm gelirinden faydalanan vatandaşlara da bayram ikramiyesi yatacak. Şehit yakınları, gaziler, şampiyon sporcular, güvenlik korucuları, muharip gaziler, terörden etkilenen siviller de iki bin yirmi dört Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyesinden yararlanacak. Dul ve yetim maaşı alanlar bayram ikramiyesi ne kadar alacak? Dul ve yetim aylığı alan vatandaşlara hisse oranına bağlı olarak bayram ikramiyesi ödemesi yapılıyor.
Dul ve yetim aylığı maaşları yüzde yirmi beş, yüzde elli ve yüzde yetmiş beş olarak yatıyor. iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi de aynı şekilde yatan maaş oranına göre yatacak. iki bin yirmi dört bayram ikramiyesinin beş bin T L'ye yükseltilmesi halinde yüzde yirmi beş dul ve yetim aylığı alanlar için bin iki yüz elli Türk Lirası, yüzde elli alanlar için iki bin beş yüz Türk Lirası, yüzde yetmiş beş alanlar içinse üç bin yedi yüz elli Türk Lirası olarak hesaplara yansıyacak. Ki maaş alanlara bayram ikramiyesi yatacak mı? Ki maaştan faydalanan vatandaşlar için bayram ikramiyesi yatıp yatmayacağı merak ediliyor. Kendi emekli maaşı ile eşten doğan hakla maaş alanlar iki tane mi, yoksa bir tane mi maaş alacağını merak ediyor. Ancak çift maaş alsa da bayram ikramiyesinin herkese olduğu şekilde yılda iki tane yatacağı açıklandı. Vatandaşların bayram ikramiyeleri iki bin yirmi dört yılında da maaş hesaplarına başvuru yapılmadan gerçekleştirilecek. Maaşlardan çeşitli nedenlerle kesinti yapılmasından ve bayram ikramiyelerinin de maaş hesabına yatmasından dolayı vatandaşlar kesinti olup olmayacağını merak ediyor. Bayram ikramiyesi ödemelerinden herhangi bir kesinti yapılmamaktadır.